Selam arkadaşlar, ben Fatih Özler. Kamp, çadır, bazen de gündem konularından bahsedeceğim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün birçoğunuzun merak ettiği sorulara cevap vermek istiyorum. Bu ne? Neden arabanın üstünde? Port bagaj mı? Hızınıza engel oluyor mu? Ses yapıyor mu? Yakıt artışı oldu mu? Kaç kişi kalabiliyorsunuz? Her yerde kurabiliyor musunuz? Bu sorulara cevap vermek istiyorum. Evet arkadaşlar, her yerde kalabiliyoruz. Aracınızı park edebildiğiniz her yerde çadırınızı açıp konaklayabiliyorsunuz. Bu çadırın içine iki yetişkin, iki çocuk aynı anda sığabiliyor. Ebatları 160'a 220 benim çadırımın. Her araca uyumlu. Aracınızın üstünde tavan barı olması yeterli. Hızıma herhangi bir engeli yok. Aracım yine her zamanki süratini yapıyor. Zaten çok da hızlı gittiğim söylenemez. Malum bir aile aracı. Yakıtıma herhangi bir olumsuzluğu oldu mu? Evet. 1 litre kadar bir fark yaşadım. Yani 1 litre kadar bir fark görüyorum. Daha öncesinde 6 litre, 6,5 litre gibi yakıyordu. Şu anda 7,1 litre, 7,2 litre yakıyor aracım. Çok büyük bir sorun mu? Bence değil. Sonuçta yaşatmış olduğu güzellikler var. Yolculuk esnasında ses yapıyor mu? Hayır, yapmıyor. Evet, ses yapan bir şey var ama bu kesinlikle çadır değil. Benim aracımın önünde sis lambası var. Bu sis lambası biraz rüzgar sesi yapıyor. Çünkü daha önce sis lambası olmadan da ben çadırı test ettim. 120-130 km hıza kadar herhangi bir ses duymadım. Bu rüzgar sesini yapan sis lambam. Bunun dışında dilediğiniz zaman sökebiliyorsunuz. 8 tane civatası var. 8 civatayı gevşettiğinizde 2 kişi karşılıklı tutup sökebiliyorsunuz. Uzun süre kamp yapmayacaksınız, sökmenizi tavsiye ederim. Ben de kışın aracımın üstünde gezdirmeyi düşünmüyorum. Cam tavanım var. Cam tavana herhangi bir engeli oluyor mu? Görsel açıdan engeli oluyor. Aracın içinden dışarıyı göremiyoruz. Onun dışında hiçbir olumsuz yönü yok. Araca herhangi bir zararı var mı? Hayır, yok. Biz iki kişi, iki yetişkin, bir çocuk hafta sonlarımızı geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi hala sağlam. İki yetişkin, iki çocuk sığabiliyor çadırın içine arkadaşlar. İlerleyen zamanda zaten çadırın detaylı açılış ve kapanış videosunu ve uzun kullanım testi ile ilgili yaşadığım deneyimleri anlatacağım. Bu videolar için de takipte kalmanızı tavsiye ediyorum. Lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.